Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyorsun? Aklımdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyorsun? Sorumuzu bu şekilde sorduk ve cevabını almaya bakalım. Üçüncü kişiyle ne yaşıyorsun? Evet arkadaşlar, aklımdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyorsun dedik ve açılıma başlıyoruz. Tam merkezde bir adalet kartı var. Adalet kartında adliyelik süreçlerden bahseder. Benim adliyelik süreçlerim var diyor olabilir. Üçüncü kişi ya da kişileri kastediyoruz arkadaşlar. Üçüncü kişiyi her zaman eş, partner olarak sadece düşünmeyin. Yakınındaki annesi, kardeşi, akrabaları, herkes olabilir. Evet, aklımızdaki kişinin adliyelik süreçlerinin olduğunu görüyoruz. Burada da tılsıması var. Parayla alakalı bu bir miras olabilir, bu bir iş olabilir, mal, mülk olayı olabilir, paranın, mülkiyetin paylaşımı olabilir. Buradaki adliyelik süreçlerde birçok şeyi sıralayabiliriz. Hemen yanında da bir tılsım dokuzlusundaki bekar, özgür ve kendi ayakları üzerinde duran birini görüyoruz. Ve burada kendi bolluğunda, kendi bereketinde yaşayan, kimseye de böyle çok eyvallah olmayan, maddi konuda özgür olan ve her konuda aslında özgür olan ve özgürleşmiş birinden bahsediyoruz arkadaşlar. Bir tarafta diyor bekar biri, bir tarafta para, ortada da diyor adalet. Şimdi bakın, tam böyle ikisinin arasında kaldım diyor. Sanki bir durum bitse diğeri başlayacak. Kafasında belki de böyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi burada da bir kılıç onlusu var. Kılıç onlusunda çok acı çekmek, ağır depresyon ve bazen gerçekten fiziksel hastalıklardan bahseder. Böyle yattığı yerden acı çeken, hastalığı, belki rahatsızlıkları olan, belki başına bir sıkıntı geldi. Hani böyle bir şey de olabilir ve sadece bunu anlatmaz kılıç onlusu arkadaşlar. İlahi adaleti de anlatır. Buradaki kılıçlar gökyüzünden gelir ve kişiyi yere yapıştırır arkadaşlar. Hemen yanında da bir ermiş kartı var. Ermiş kartında da içine kapanmak, inzivaya çekilmekten bahsedilir.
İzdivaya çekilmiş, kişi yalnızlaşmış, kendini yalnız bir yere, hani yalnız bir yere çekilmiş, yalnız kalmak istemiş. Bazı şeyleri düşünüyor. Neden diyor ben bu kadar acı çekiyorum? Neden? Neden bu kadar acı çekiyorum? Şimdi burada ağır depresyon gerçekten var. Ve kişinin kafasına takılı olan, aklımızdaki kişinin kafasına takılı olan birçok şeyden bahsedebiliriz burada. Çünkü ermiş kartında gerçekten bazı olayları, bazı durumları analiz etmek var. Neden oldu? Neden ben böyle yaptım? Ya da neden hep böyle oluyor gibi sorgulamalar içinde olur. Ve burada yalnız başına hep bunların analizini yapar kişi. Burada da bakın bir değnek prensi var. Şimdi değnek prensinde iki şey söyleyeceğim. Bir, yepyeni bir başlangıç yapmak istiyor. Bu acılarına son vermek istiyor. Ben çok yalnızım. Belki de rahatsız arkadaşlar. Şunu da anlatır. Yani ben söylerim biliyorsunuz arkadaşlar. Belki de önemli bir rahatsızlığı var. Diyor ki seni son kez bir kere daha görebilsem. Onu da anlatmakta arkadaşlar ve zamanında diyor çok toy enerjilerde kaldım. Çok toyluk ettim. Gereğini yapamadım. Yepyeni bir başlangıç yapabilirdim ama yapamadım. O gücü kendimde bulamadım diyor Değnek Prensi'nde. Bunu anlatmakta arkadaşlar. Evet. Ve burada da kupa onlusu var arkadaşlar. Kupa onlusunda mutlu bir aile olmaktan, böyle çoluğa çocuğa karışmak, yuva kurmaktan bahseder arkadaşlar. Kupa onlusunu yaşamak istiyorum diyor. Şurada baktığımız zaman ben diyor çok acı çekiyorum. Çok yalnızım. Seninle diyor buradaki kupa dokuzlusundaki kişiye diyor ki ben kupa onlusunu yaşamak istiyorum. Sadece seninle yaşayabilirim diyor. Çünkü diyor sen bana şans getirdin diyor. Yıldız kartı hem şanstır hem berekettir hem de yıldızlara yazılmış kadersel bir aşktan bahseder arkadaşlar. Kader çarkı gibi kadersel bağları da anlatabilmekte. Şansı, bolluğu, bereketi anlatır. Sen bana iyi geldin der mesela kişinin ister duygusal olsun ister fiziksel olsun, hani bir sıkıntısı varsa karşı taraf o kadar iyi gelir ki seninle iyileştim. Sen bana çok iyi geldin der.
Ve burada da bakın değnek sekizlisi var. Değnek sekizlisinde de diyor ki ben seninle bir iletişime geçmek istiyorum. Seninle konuşmak istiyorum. Ben seninle kupa onlusunu yaşamak istiyorum. Çünkü anladım ki sen bana çok iyi geliyorsun. Şimdi şöyle yapacağım, bakın. Şu şekilde anlatacağım. Diyor ki ben diyor çok acı çekiyorum. Sen de diyor çok özgürleştin. Kimseye de ihtiyacın yok. Maddi manevi yok ama buradaki kupa dokuzlusundaki kişinin. Ama diyor benim sana ihtiyacım var. Ben diyor çok acı çekiyorum. Benim sana ihtiyacım var diyor. Ve ben mutlu olmak istiyorum. Bir ailem olsun, bir yuvam olsun ve o yuvanın içinde de sen ol diyor arkadaşlar. Aslında burada duygusal bir aklımızdaki kişi gördüm arkadaşlar. Ve burada da bakın ne kadar yalnız ve boşlukta adalet kartı ve yıldız kartı. Şimdi buradaki adalet kartı hem adliyelik süreçleri anlatabileceği gibi ilahi adaleti de anlatır. Aklımızdaki kişi yalnız, çok acı çekiyor. Zaman içinde bazı şeyleri sorgulamış, sorgulamış ve sizin ona ne kadar iyi geldiğinizi ve sizin gerçekten onu sevdiğinizi, bu aşkın gerçek bir aşk olduğunu anlamış. Yıldız kartı ve kupa onlusu gerçek aşkı da simgeler. Bir ruh eşliliği olma ihtimali de var bazılarınızda. Şimdi burada adalet kartını da gördüğüm için söylüyorum. Aklımızdaki kişinin adliyelik süreçleri varsa eğer bunları bitirip size doğru gelmek istiyor. Ya da burada ilahi adalet çalışmış ve sizin yokluğunuzu hissettikten sonra bu aşkın ne kadar değerli ve güzel olduğunu anlamış. Ve burada da değnek prensi tılsıması ve değnek sekizlisiyle diyor ki seninle diyor yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Sana böyle elle tutulur, gözle görünür bir teklifle geleceğim ve bakın söyleyeceğim kelimeye çok dikkat edin. Çok hızlı olacak. O kadar hızlı olacak, o kadar ani olacak ki bir anda gelecek, peş peşe iletişimler var. O siz ne derseniz deyin dinlemeyecek ve zaten burada gerçek anlamda gerçek bir aşktan da bahsediyoruz ve değnek sekizlisi mucizelere de işaret eder. Bu bir mucize diyeceksiniz.
Hem geldi hem de her şey çok hızlı bir şekilde oldu bitti diyeceksiniz. Yıldırım nikahı gibi bir şey yaşayabilirsiniz. Ya da böyle kurulu bir düzeni önceden bakın kurmuş, hazırlamış bir düzeni olabilir. Size bir sürpriz yapacak. Siz böyle anlamayacaksınız bile. Bir anda sizi çekip götürecek bir aklımızdaki kişiden bahsediyorum. Yani burada gerçekten bu açılımda artık kime uyuyorsa, kimlere uyuyorsa çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Evet. Adalet kartının üzerine bir kart seçiyorum. Kılıç Kralı. Kılıç Kralı olarak almış olduğu kararlardan dolayı mantıkla yürüdüğü için ve stratejik hareketler yaptığı için burada ilahi adalet çalışmış arkadaşlar. Yani duygusal durumlar mantıkla kesilip atılacak bir şey değil. O anda yaptığını zanneder ama bunu yaparken karşı tarafta aynı hamleyi yaptığı zaman ve araya giren zamanda iki tarafta, özellikle bunu kesip atan taraf, yani burada bir seçim yapılıyor çünkü kestim, attı, bitti, atıyorum, bitti gitti gibi bir şey yapmış. Ama burada mantıkla yürümek onun canını yakmış arkadaşlar. Evet. Tılsım dokuzlusunun üzerine bir kart seçiyorum. Ölüm kartı çıktı arkadaşlar. Yepyeni bir başlangıç yapmak istiyor. Bitirelim diyor sıkıntıları, her şeyi. Seninle diyor yeniden, yeniden başlamak istiyorum diyor. Var mısın diyor arkadaşlar. Var mısın? Beni bitirme diyor. Size diyor arkadaşlar. Beni bitirmesin diyor. Yani özgürleşmenizden rahatsız olan bir aklımızdaki kişi var. Beni bitirme diyor. Ben diyor hata yaptım ama sen beni bitirme. Neredeyse ruhen aslında bu kişi hani Yaradan'dan diliyor ve içinden yalvarıyor yani. Tılsım üzerine bir kart seçiyorum. İmparator çıktı arkadaşlar. Biraz ego ve kibir yapmış size. Kontrol onda olsun istemiş ama diyor ki ben her şeyi düzelteceğim ve sana böyle elle tutulur, gözle görünür bir teklifle geleceğim diyor arkadaşlar. Her şeyi düzelteceğim diyor. Biraz olgun biri de olabilir ya da yaşı küçük bile olsa çok akıllı, zeki, olgun bir yaştaki insanın zekasına sahip biri de olabilir.
Evet, kılıç onlusunun üzerine bir kart seçiyorum. Denge kartı çıktı arkadaşlar. Dengem bozuldu diyor şimdi. Ruhen dengesinin bozulduğunu anlatabilir. Burada ağır bir depresyondan bahsediyor arkadaşlar. Gerçekten hani böyle yatak yorgan yatar ya bir insan yalnız kalmak ister, boşluğa düşer, psikolojik olarak hiç iyi hissetmez. Aklımızdaki kişi tam da böyle bu durumda arkadaşlar. Bunu anlatabilmekte. İkincisi, şunu da söylemek zorundayım. Aklınızdaki kişinin başına fiziksel olarak bakın bir yerden düşme, ne bileyim bir çarpma, bir şey yaşamış. Fiziksel bir sıkıntı yaşamış ve dengesi bozulmuş. Rahatsızlık olabilir. Başına bir olay gelmiş olabilir. Bir süre böyle dinlenmiş, bir rahatsızlık, bir sıkıntı yaşamış olabilir. Gerçek anlamda böyle acılar çekip yatmış olabilir. Dengesi bozulmuş. Belki denge bozukluğundan yaşadığı bir şey yaşadı. Atıyorum bir merdivenden inerken veya çıkarken dengesi bozuldu. Ne bileyim bir arabaya binerken, inerken bir şey yaşadı. Sıralayabilirim daha bir süre ama siz ne demek istediğimi anladınız. Burada iki türlü okudum. Okumak zorundayım çünkü arkadaşlar. Kolektife hizmet ediyoruz. Buraya zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Onun için de elimden geldiğince doğru okumaya çalışıyorum arkadaşlar. Kimsenin zamanını çalmak gibi bir niyetim yok. Ne görünüyorsa o. Evet. Ermiş kartının üzerine bir kart seçiyorum. Kupa dokuzlusu çıktı arkadaşlar. Diyor ki benim en büyük istek ve dileğim sensin. O yalnızlık içindeyken, o kılıç onlusuyla, o acıları yaşarken ve yalnızken, bu kadar boşluktayken gelmişi geçmişi gözünün önünden geçirmiş ve şimdi diyor ki benim en büyük istek ve dileğim sensin. Ben seninle kupa onlusunu yaşamak istiyorum. Bunu kalbinde tutmuş, aklında tutmuş ama dışarıya belli etmemiş. Üzgün olduğunu, yalnız olduğunu, boşlukta olduğunu hiç kimseye belli etmemiş. Kupa onlusu da bu perdenin arkasında ama sadece orada mı? Bakın burada da var. Hop burada gözüküyor. Ben diyor seninle gerçek bir aşkı yaşadım diyor arkadaşlar. Gerçek aşklar ikisi yan yana geldiği için söylüyorum. Gerçek aşk bu. İşte başına gelen bu olaydan sonra, çünkü burada kılıç onlusunda onun bir şey yaşadığı gözüküyor arkadaşlar. Ya psikolojik bir şey yaşadı, bir hayal kırıklığı, bir üzüntü ya da fiziksel bir şey yaşayarak her ikisini birden yaşadı. Hem psikolojik hem fiziksel.
Benim en büyük istek ve dileğim sensin diyor. Bir karar almış aslında. Orada ermiş kartıyla düşünürken, inzivaya çekilirken o zaten kararını almış ve sizsiniz aklında olan. Evet, değnek prensinin üzerine bir kart seçiyorum. Kupa şövalyesi. İkisi de yepyeni bir başlangıcı anlatır. Burada prens adımlarında kaldım, çok toy kaldım. Ama benim tutkum da çünkü tutkuları anlatır. Değnekler ateş elementidir arkadaşlar. Bu da aşkı anlatır, sevgiyi anlatır. Hem tutku hem aşk var. İşte bu ikisi aklımızdaki kişiyi harekete geçiriyor ve eline kupasını almış bir aşk teklifinde bir söz, bir nişan, bir evlilik ya da bir beraberlik. Ama ciddi bir beraberlik arkadaşlar. Size teklifle geliyor. Bir hareket var. Bakın o hareket burada da var. Değnek sekizlisinde de aynı hareket var. Kupa şövalyesinin de atı hareketli ve ölüm kartındaki atın da ayağı hareketli. Çok hızlı olacak. Bir anda olacak arkadaşlar. Bir anda. Siz bile şaşıracaksınız. Kupa onlusunun üzerine bir kart seçiyorum. Kılıç kraliçesi çıktı arkadaşlar. Evet. Sen bana adaletsizlik yaptın. Sen bana yanlış yaptın. Benim tek istediğim mutlu bir aile kurmak, mutlu bir yuva kurmak ve ben seni öyle sevdim ki diyorsunuz. Sadece seninle mutlu olabilirdim. Ben o hayali sadece seninle kurdum diyorsunuz. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın diyorsunuz arkadaşlar. Elinizi gerçekten böyle yani aslında parmağınızı sallaya sallaya konuşuyorsunuz burada. Niyetim sadece mutlu olmaktı, bir yuva kurmaktı. Sen beni üzdün diyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bakın ruh eşliliği gerçekten var. Bakın kılıç kralı, kılıç kraliçesi. O kılıcını çekmiş, siz de çekmişsiniz. Aynalıyorsunuz, birbirinize aynalıyorsunuz. Evet, yıldız kartının üzerine bir kart seçelim. Değnek kraliçesi çıktı arkadaşlar. Siz artık yapıcı bir bencilliğe geçmişsiniz. Benim istediğim olacak, benim dediklerim olacak, olmayacaksa da olmasın. Rest çekmişsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Böyle bir durumdasınız. O size geldiğinde böyle biraz gardınızı alacaksınız. O değneği yere vura vura ondan isteklerinizi tek tek söyleyeceksiniz ve biraz daha ona bağıracaksınız. Önce soğuk enerjilere geçeceksiniz. Sonra o değneği yere vura vura ona bir şeyler söyleyeceksiniz. İsteklerinizi açık ve net söyleyeceksiniz arkadaşlar. Bundan sonra böyle demişsiniz.
Evet. Değnek sekizlisinin üzerine bir kart seçiyorum. Bakın aşıklar kartı. Aşıklar kartı ve değnek sekizlisi. Siz ruh eşisiniz arkadaşlar. Bu aşk, bakın araya kim girerse girsin, üçüncü kişi girmiş, kişiler girmiş, kim, kim olursa olsun, hangi şartlar, işti, kariyerdi, paraydı, araya giren mesafeler, kişiler, ne olursa olsun siz ruh eşisiniz. Bu açılımda ruh eşleri karşıma çıktı ve burada birbirinizi ruhen hissediyorsunuz. Birbirinizi ağlasanız hissediyorsunuz. Birbirinizi acı çekerken bile hissediyorsunuz. Yani karşı taraf atıyorum, örnek olsun Ahmet Bey ağlıyorsa burada Ayşe Hanım onun ağladığını hissediyor. O kızgın ve öfkeli dişlerini mi sıkıyor, yumruklarını mı sıkıyor böyle? Siz Ayşe Hanım olarak hissediyorsunuz. Tamamen örnek olsun diye anlattım. Ruh eşliliği böyle bir şey arkadaşlar. Önemli şeyleri hissedersiniz. Karşı taraf kahkaha atsa böyle, kahkaha atsa siz burada aynı hareketi yaparsınız. Yani etrafınızdakiler şaşırır ama siz bunu hissedersiniz. Çünkü Yaradan size bunu önceden işaretlerini vermiş ve siz bunu anlamışsınız. Siz ruh eşisiniz arkadaşlar. Ruh eşleri araya giren kişiler, mesafeler ne olursa olsun kavuşur. Ne olursa olsun kavuşur. Evet, burada kavuşma var. Kavuşma var, yepyeni bir başlangıç var. Önce öfkenizi kusacaksınız. Sonra bana bunu bunu yaptın deyip ben bunları istiyorum diyeceksiniz. Aslında onu bir sınavdan geçiriyorsunuz. Gerçekten bana değer veriyor mu, vermiyor mu? Aslında bir sınıyorsunuz siz onu ve o da sizin istediğiniz her şeyi yapıyor arkadaşlar. Sizin karşınıza imparator olarak çıkmak istiyor. Yani diyor ki o bana saygı duysun, bana karşı saygısında, sevgisinde hani eskisi gibi olsun, çok da fazla yüzüme vurmasın hatalarımı, bana eskisi gibi yaklaşsın. Yani o eski aşkı, o sevgiyi istiyor arkadaşlar. Onun için de bu saygıyı elde edebilmesi için sizin bazı istekleriniz var. Onu da yerine getirecek ve sizin gözünüze girecek arkadaşlar. Evet. Böyle çıktı açılım. Ruh eşleri. Ruh eşleri çıktı arkadaşlar. Eğer size uyduysa sevgiyle alıp kabul edin. Uymayanları üzerinize çekmeyin. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.